E, diğer türlü hayvansal kullanımlarla ilgili ne, ne tarz problemler varsa bunda da aynı şeyler geçerli. E, yani örnek vermek gerekecek olursa et, süt, yumurta, bal e, gibi gıda kullanımlarının ya da e, hayvanların kullanıldığı sirkler, yunus parkları gibi eğlence amaçlı kullanımların ne gibi problemleri varsa e, yiyecek için hayvanları kullanmakta da aynı problemler geçerli. Bu da özünde hayvanların köleleştirilmesi ile ilgili ve e, mantalite olarak bir eşya olarak görülmeleriyle bağlantılı. E, bununla ilgili şöyle bir şey anlatmak istiyorum. İlkokuldayken hayat bilgisi diye bir dersimiz vardı ve orada hayvanlardan nasıl faydalanırız diye bir soru geçiyordu. Onu net olarak hatırlıyorum kelimesi kelimesine. E, cevabı da işte hayvanların etinden, sütünden, yumurtasından, balından, yününden, derisinden gibi şeylerdi. E, sıralarını tam hatırlamamakla birlikte. E, yani bu şu demek oluyor ki ta o zamandan, o yaştan e, hayvanların giyecek olarak kullanımları ile e, gıda olarak kullanımları arasında kategorik bir fark olmadığı belli oluyordu. E, böyle bir anlayışı savunmakla e, şöyle bir mantık kurmayı özdeş görüyorum ben birbirine. Şöyle hayali bir senaryo örneği vereceğim şimdi. E, diyelim ki e, yabancı bir gezegenden e, uzaylılar dünyayı istila ettiler ve e, insanları köleleştirmeye başladılar, kullanmaya başladılar kendi amaçları için. E, bu durumda e, en kötüden daha az kötüye doğru şöyle bir hiyerarşik sıralama yapabilir miyiz acaba diye düşünüyorum. En en kötü, yaptıkları en kötü iş e, derilerimizi yüzmek olurdu. İkinci en kötü iş bizi yemek olurdu. İşte üçüncü en kötü iş e, hamile kadınların sütlerini ve bebeklerini çalmak olurdu. İşte dördüncü en kötü iş e, atıyorum bizi ağır işlerde çalıştırmak olurdu. E, ondan sonra saçlarımızı ve diğer vücut tüylerimizi e, kesip kullanmak olurdu. Yani e, böyle bir ayrım yapmak e, size muhtemelen saçma geliyor şimdi. İşte size ne kadar bu saçma geliyorsa e, bize de hayvanların bu kullanım şekilleri de aynı oranda saçma geliyor. E, işin özü hiçbir hayvana onlara acı çektirmesek bile, hatta e, buna kendi rızaları bile olsa köle olmak adına e, kullanmaya, onları köleleştirmeye, sömürmeye hakkımız yok. Hayvanlar, e, ki buna insanlar da dahildir, e, özgür iradeleri sahiplerdir ve hissedebilir canlılardır. Dolayısıyla bir hak E, bir hak talebinde buluna-, bulunuyorlardır. E, onlardan da birçok konuda daha zeki olmamız bize onları kullanma hakkını vermez. E, bunun için hiçbir gerekçemiz de yok. E, hayvanları sömürmeden de yaşamak, üstüne üstlük sağlıklı ve mutlu yaşamak da mümkün. E, işin özeti bu.